Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepimiz beraber şimdi mağaraya geldik. Ve çok buz gibi taştan yapılmış.
Arkadaşlar biz mağaraya geldik ve
Tehlikeli ve de.
bakalım aşağıda bizi neler bekliyor Miray. Arkadaşlar bakar mısınız?
Bu arada arkadaşlar nazlar da var.
Evet çok soğuk değil mi Miray? Üşümeye başladın mı?
Üşüdüm.
Hadi hadi gel devam.
Bakın aşağıda bizi neler bekliyor.
Evet. Arkadaşlar bakar mısınız? Çok karanlık değil mi Miray? Önümüzü zor görüyoruz.
Ben görüyorum anne. Bu sarı ışıklar ne?
Evet sarı ışıklardan gör. Bakar mısın Miray mağaraya bak.
Sanki böcekler var gibi anne ya.
Taşlara bak. Böcekler yok bebeğim.
Belki vardır.
Arkadaşlar çok soğuk. İçerisi buz gibi.
Buz gibi olsun anne, ben gene de üşümüyorum etek giydiğim için.
Bak Miray ne kadar güzel. Bak. Aa ıslanmış değil mi?
Bunlar kum mu?
Çok güzel.
Islanmış çünkü. Islanmış.
Vay canına. Miray. Çok güzel değil mi?
Evet anne, daha bir yerde var. Aman çıkış var ya.
Miray şunlara bakar mısın? Ne kadar güzel.
Tuzlar.
Arkadaşlar çok beğendim. Baksana Miray. Damla damla olmuş değil mi?
Tamam tamam ne mi?
Yani bak böyle su gibi damlamış aşağı.
Ne anne?
Harika. Bakar mısınız? Miray çok güzel.
Aşağıda ne var?
Bir şey yok, herkes iniyor ya, o yüzden öyle sesler geliyor. Gel. Bak.
Hayır hayır, aşağıda ne var?
Harika değil mi?
Sesleri ben biliyorum da.
Gene aynı şeyler. Aşağı indikçe çok soğuyor değil mi? Ay. Bak şurası ne kadar güzel duruyor. Harika Miray, ben bayıldım ya.
Anne nazar nerede?
Bakar mısınız? Nazlar önümüzde.
Bak yapmış ya burası.
Değil mi? Bir sürü merdiven var.
Kendileri varmış da. Ben onu demiyorum, sesleri diyorum.
Yavaş. Bak burada buz oluşmuş.
Anne, bu ne?
Hı? Buz. Ay.
Yapacağım.
Gel gel. Miray devam.
Çok güzel. Baksana Miray.
Evet. Anne o sular ne zaman akıyor?
Bak burası şelaleymiş önceden.
Nasıl şelale mi?
Burası bak şelaleymiş önceden.
Işık var.
<laughs> Telefonun flaşı o. Hadi gel. Arkadaşlar biz aşağı indikçe hava iyice soğuyor. Çok üşümeye başladık.
Yok, ben hiç üşümedim, alıştım.
Alıştı mı? Ben üşüyorum. En üstte ne var acaba? Çok merak ettim.
Ben de.
Aa Miray bakar mısın şu aşağı? Ne kadar değişik.
Evet.
Bak Miray. Bak amca bir şeyler çalıyor.
Ne güzel ya.
Çok güzel değil mi?
Evet.
Harika. Ben çok beğendim ya Miray.
Ben de
İyi ki gelmişiz değil mi bebeğim?
iyi ki gelmiş.
Çok uzun bir mağara değil mi Miray? Bitmiyor.
Evet. Yukarı gidelim. Evimize de gidelim.
<laughs>
Arkadaşlar bu arada otelden arkadaşlar bunları ne güzel yapmışlar ya.
Miray bunları kimse yapmamış anneciğim. Bunlar kendiliğinden oluşmuş.
Nasıl olmuş bunu?
Damlalarla, çamurlarla oluşmuş. Bak.
Hı?
Bakar mısın? Çok güzel. Gördün mü? Harika Miray, tavana bak.
Anne buz gibi. Arası
Miray bak suyu sonuna geldik. Anne ve çocuğu. Bak orada anne ve çocuğu varmış.
nerede?
Bak orada birbirine sarılmış var ya. Çok değişik.
Neden bunlar Anne bir şey, arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Efendim?
Çikolata fabrikasında her yer yıkılıyordu ya.
Hı hı.
Hem güneşten.
Evet.
Oraya benziyor. Baksana çünkü her...
Çikolata fabrikasına mı benzettin?
Evet anne.
Miray, mağarayı...
Bak çünkü sulardan akarken şey olmuş.
Ha.
Nedir? Rengi olmuş çikolataya.
Çikolataya mı benziyor?
Karamelle.
Arkadaşlar, Miray çikolataya benzetti sarkıtları. Hadi çıkıyoruz artık. Hadi hadi hadi.
Anne sulara bakar mısınız anne?
Sular çok güzel Miray. Evet değil mi?
Sular kocaman bir şey mi anne? Çünkü şurada bir şey.
Bir sürü bak oradan öyle gidiyor sular bebeğim.
Anne peki içinde insanlar var mı şuraları görünüyor?
Hayır, hiç kimse yok burada.
Önceden varlardı. Şimdi nereye gittiler?
Önceden varlardı, şimdi yoklar.
Şimdi arkadaşlar biz oraya gezdik ve çok yorulduk. Hepinize hoşçakalın.
Çok güzeldi ama değil mi Miray? Hadi hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın. Öptük.